Merhaba, sizlerden Yin ve Yang ile ilgili çok soru alıyorum. O yüzden bugün konumuz Yin ve Yang. Yin ve Yang'i anlamak için bir yolculuğa çıkacağız. Yin ve Yang'e baktığınız zaman aslında her şeyin içinde ikisi de vardır ve bir şekilde ikisinin varlığından yaşam doğar. Tüm evrenin hem zihinsel hem de fiziksel olarak algılanan tüm tamamlayıcı karşıtların sentezi ve eş zamanlılığı ilkesi olarak bilinen Yin ve Yang aslında bir yasadır. Bu yasa hepimiz ve evrendeki her şey için eşit olarak geçerlidir. Hepimiz ikiden doğarız, ikiden oluşuruz. Evrenin gerçekliği birbirini tamamlayan zıtların ikinci kusursuz düzeniyle başlar. İyi ve kötü, melek ve şeytan, aydınlık ve kararlılık, erkek ve kadın. Tüm fizik yasaları bu tek ebedi matematik yasasının kısmi yansımalarıdır. Bu bir nevi süper yasa gibidir. Evrenin diğer tüm ikincil matematik yasalarının temelini oluşturur. Ve bu tek ebedi matematik yasası simetri gibi daha yüksek metafizik ilkelerine de bağlıdır. Üniversitede mimarlık fakültesinde okuduğum için simetrinin büyülü dünyası beni o dönemler çok büyülemişti. O sırada erkek arkadaşımın kolunda yin ve yang sembolü olan bir dövme vardı ve ne olduğu hakkında henüz çok fazla bilgim yoktu. Oradaydı, simetri simetrik şekilde duruyordu. Bana adeta evrenin kusursuz simetrisini hatırlatıyordu. Her şey iki karşıt parçadan, yin ve yang'den oluşmakta. Erkek ve kadın, karanlık ve aydınlık, iyi ve kötü. Tüm evren ikisini birden barındırmakta. Duygular, düşünceler, renkler, fizik, algılar, psikoloji, sosyoloji, hatta siyaset bile simetri ilkesine dayanmakta. Demokratlar, muhafazakarlar. Şafak vakti bir dağı izlersek güneşin yıkandığı güneşli tarafa yani yang'e, güneye bakan o tarafa göre dağın karanlık bir tarafını ying yani kuzeye bakan gölgeye maruz kalan tarafını görebiliriz. Bununla birlikte güneş doğup gökyüzünde hareket ettiğinde sabahın ısısı ve ışığı öğleden sonra bir yamaçtan diğerine taşınmaktadır. Ve her iki taraf da yani karanlık ve güneşli olan bir aradadır ve aynı anda birleşir ve değişirler. Yang yani aydınlık taraf olan taraf sabah ying olur ve sabah ying yani karanlık olan tarafsa öğleden sonra yang olur ve hayat bu ikisinin birbirine geçişidir. Karanlık kısım olduğu için dağın aydınlık bir tarafı olduğunu düşünebiliriz. Gün gece olduğundan tüm dağ karanlık, soğuk ve hareketsizdir. Geceleri ay dağın üzerine parladığında ışığı gecenin yin karanlığındaki yang'dir. Çin felsefesi evrenin süper yasası olarak bilinen yin ve yang'i çok anlamlı bir şekilde açıklar. Elbette bu yasa matematikte de, kimyada da, fizikte de görülebilir.
Yang her an yin olur, ying her an yang olur. Bu dinamizmin sembolüdür aslında. İki enerjinin sürekli etkileşimini ve dengesini gösterir. Bu nedenle uyumun sembolüdür, dengenin sembolüdür. Yin ve yang sürekli birbirine karşıt ve birbirine bağımlıdır. Bu nedenle evrendeki hareket dinlenme ile dengelenir, dinlenme hareketle dengelenir. Doğa doğurmak ve büyümek, hasat etmek ve depolamak, bitirmek ve yeniden başlamak için sürekli enerji ve hareket sunar. Sürekli bir evrim. Yin ve yang evrende var olan her şeyin dualitesine dayanan bir kavramdır. Her şeyin ortaya çıkışının ve sonra yok oluşunun ilkesidir. Nedeni ve asıl sebebi. Yin ve yang, Tao'nun tezahür ettiği, adını taşıyan sayısız şeyin aksine aslında adlandırılmayan bir doğal varoluş sürecidir. O aynı zamanda her şeyin birliği ve evrenselliğin işleyişidir. Bu benzersizlikten yin ve yang doğar. Sonsuz şekilleriyle dünya, sonsuz dinamiği ve sonsuz huzuruyla dünya. Birden iki doğar. Yin-yang ilişkisi maddi dünyanın evrenle ilişkisidir aslında. İkinin bire, birin ikiye dönüşümüdür. Bu şekilde doğada var olan her kuvvet için eşit ve zıt bir karşı kuvvet bulunmaktadır. Gökyüzü yükselen yang'in birikmesi nedeniyle yaratılır, dünya aşağıya inen yin'in birikmesi nedeniyle var olur. Su ve ateş yin ve yang'in sembolleridir. Yin ve yang bir enerji kaynağıdır ve yaratılışın içerisindeki her şeyi kapsar. Yüzyıllar boyunca filozoflar, ilahiyatçılar, psikologlar insanlar hakkındaki kısmi gerçeği, asimetrik veya dengeli önermeleri veya öznel ön yargılı görüşleri keşfettiler. Ancak çoğu zaman bunları bütün gerçekle karıştırdılar. Yani simetri gerçeğiyle. Ve bir kısmı bir hakikat yaratıldığı anda birbirini dengeleyen tam tersinin orada olduğunu göremedi. Aslında o hep oradaydı. Demokratlar ve muhafazakarlar, siyah ve beyaz, iyi ve kötü, savaş ve barış. Yunan filozofu Heraklitos, insan anlayışı da dahil olmak üzere her şeyin bir akış içerisinde olduğuna inanıyordu. Ancak evrensel, ebedi yani büyük gerçek bulunduğunda ve keşfedildiğinde o zaman insanlara rehberlik edecek genel bir kanunun doğacağını düşünüyordu. Günümüzde evren yasalarının peşinde olan çok fazla insan yok. Çünkü çoğu insan ön yargılarının peşinde ve haklı olma çabasında. Olaylara açık gözlerle, nötr bir şekilde, objektif bir zihinle bakmak yerine haklı olmayı istiyor çoğu insan. Günümüzde birçok insan, hatta bilim adamları bile birçok konuda ne yazık ki ön yargılılar. Kendi fikirlerine inanıp kendini hiç sorgulamadıkları zaman zaten ortada olanı, hakikati görememekteler. Bu nedenle açık fikirli olmak, objektif olmak, kendi fikirlerimizi, kavramlarımızı geride bırakmak ve mone ile bağlantıda, yani hakikatle bağlantıda olmak, kendi kendinin üstadı olma yolundaki kişilerin ana hedefi. Fikirlerimiz işe yaramayacak. Kişisel fikirlerimizin önüne geçebilirsek işte o zaman hakiki bir uyanış mümkün. Şimdi daha derin düşünmek isteyen, hayata daha derin bakmak isteyen kişilere bu bölümün sonunda bir ev ödevi vereceğim.
Birinci ödevimiz, zihnin eylemlerine baktığımızda bilmek ve fikir yürütmek arasındaki fark nedir? Bunu düşünmenizi istiyorum. Zihnin bilmesi ve fikir yürütmesi arasındaki farklar nedir? 2. Aklın eylemleri olarak bilinen bilgi ve kanıya sahip olma tam olarak nedir? 3. Bizler bir şey hakkında bir bilgi ve görüş sahibiyken aynı şey hakkında farklı bilgi ve görüşlere sahip olabilir miyiz? Bir diğeri, sizce bilginin kapsamı nedir? Bilmek nedir? Bilgi neleri kapsamaktadır? Sadece fikir sahibi olabileceğimiz türden şeylere karşı ne gibi bir bilgiye sahibiz? Bunu tekrar soracağım. Sadece fikir sahibi olabileceğin türden şeylerle ilgili ne gibi bilgiye sahipsin? Aklımızdaki şeylerde kainatın sınırı veya kapsamı nedir? Bütün bunları sorgulamak bu videonun ödevi. Her şeyden çok çocukların okulda bilgiyi değil fikirleri öğrendiğini anlamanızı isterim. İnsanın yapması gereken tek şey tarih ve coğrafyayı nasıl öğrendiğini hatırlamaktır. Bunlar fikir sahibi olmakla değil ancak ezberlemekle öğrenilebilir. Ama örneğin ilkeleri ve sonuçları olan geometriyi düşünün. Aristo'nun bu konudaki içgörüsü bir kişinin başka bir kişinin bildiği şey hakkında binbir fikir yürütebileceğidir. Aynı şeyleri düşünüyor olabiliriz ama birinin fikri varken diğerinin o konuda bilgisi olabilir. Birinin deneyiminde bu varken birinin o konuda sadece fikri olabilir. Peki o zaman hangisi daha hakiki, hangisi daha gerçektir? Ben kendini insan bilincini genişletmeye adamış bir öğretmen ve bir düşünürüm. Bu da kendimi her şeyden önce kendi bilincimi genişletmeye adadığım anlamına geliyor. Bu da demek oluyor ki sadece hakikatle değil, aynı zamanda sizin fikirleriniz, kendi fikirlerim ve ötesiyle ilgileniyorum. Çünkü düşündüklerimi değil, hakikati arıyorum. Kendi düşüncelerimin ötesinde olanlarla bağlantıya geçmek en önemli hedeflerimden biri. Ve ne yazık ki kendi hikayelerine inanmaya devam eden ve kendi hikayelerini sürdüren insanların bunu asla yapamayacağını biliyorum. Bu nedenle klasik Vedik meditasyon hocası oldum. Bu nedenle öğrencilerimi meditasyona yönlendiriyorum. Çünkü görünenin ötesindeki hakikatle bağlantıya geçmek istiyorsan bunu sadece meditasyonla yapabilirsin. Ve birçok kişi hakikati bilmekle ilgilenmiyor. Bunu da anlaman önemli. Bizler küçücük bir grubuz. Hakikati anlamaya, hakikatle bağlantıya geçmeye, kendi düşüncelerimiz ve yargılarımızın ötesine geçerek objektif, hakiki oranı olanı görmeye ve anlamaya kendisini adamış. Ve işte Sokrates bu öğrenme ilkesini hem keşfeden hem öğreten ilk öğretmenlerden biri. Her şeyle ilgili fikir yürütebileceğini ve her şeyle ilgili farklı fikirlerin olabileceğini anlamış, bilgi ve bilgelik iddiasında bulunanı çapraz sorgulamayla aslında sendeleten ve şu anda Nevsah Enstitü müfredatının Kökünde, özünde yatan formüllerin temelini oluşturan düşünce yapısını ilk oluşturan kişi. Nevşah Enstitü müfredatının da temelinde olan çapraz sorgulama ve çapraz sorgulamaya devam etme, insanları bildiklerini zannettikleri şeyi aslında bilmediklerini ve yanıldıklarını görebilmeleri için bir metot. Bu önce onları cehalete indirgemek, böylece sorgulamak ve öğrenmek için doğru zihin durumuna geçirmekle ilgili. Eğer Nevşah Enstitü müfredatında ilerliyorsanız muhtemelen bu yöntemi sıkça kullandığımı deneyimlemişsinizdir. Çapraz sorgulama bildiğimizin ve bildiğimizi zannettiğimizin ötesine geçmek için en iyi metotlardan biri. Eğer bu metotla ve bildiğinin ötesine geçmekle, hakikatle bağlantı olmakla ilgileniyorsan Nevşah Enstitü müfredatına başvurabilirsin. Görüşmek üzere.